Evet arkadaşlar, bugün kanalımın ilk videosu BatuWin'de ESC 25 videosu çekiyorum. Bugün ne yapacağız? İlk önce bugün İbrahimoviç etkinliğinden Zlatan İbrahimovic'in 107'lik kartını alacağız. Ve böyle de serüvenimiz devam edecek. İlk önce şuradan yedeklere gidelim. Kompany geldi. Onu koyalım buraya. Genim 101, normalde 110'luk hesabım vardı. Hesabım silindi. O yüzden yeni hesap açtım. Buraya kadar gelmiştim. Ajax'a transfer 2003'e bu maça kadar geldim sizlerle birlikte. Beğenmeyi unutmayın. Beğenin. Çok istiyorum beğenmenizi. Bir de kanalımıza abone olup like atın. Yani bildirimleri açmak istiyorsanız onu da yapın. Bu kadar söyleyecek bir şeyim yok. Ve maç başladı. Asprilla, Danois, Vicente. Şimdi diyeceksiniz ki niye PES? PES videosu da çekeceğim. PUBG'de yani ismim BatuWin. Burada bu kanalda PUBG, PES olursa diğer oyunlar. Brawl Stars olur bak, Brawl Stars da güzel oyun. Öyle diyeyim sizlere. Offside'dayız. Yani gören lütfen kanalıma takip etsin, abone olsun. Instagram bağlantımızı da veririz. Vereceğim. Yani bunlar normalde bot arkadaşlar ama pro bot bunlar. 1-0 öndeyiz. Benim bir tane daha YouTube kanalım var. Onu da açmaya çalışıyorum. Açılırsa ondan da video paylaşacağım. 200 aboneli bir hesabım. PUBG çok da çekmeye de bilirim. Bakalım. Yani bu botlar da çok iyi oynuyor. Karşı tarafta Hollanda ekibi herhalde. Birincilik. Çünkü ben hiç görmedim bu takımı. Ya da başka bir takım olabilir.
İyi pas attı. Asprilla da bitirdi. Diego araya girdi. Yedeklerimiz yok. Çok kötü orta açtık ya. Aralardan iyi pas atıyorlar. Ama şu an Sanchez'i geçemediler. Direkt oldu ya arkadaşlar. Çok iyi şut çektik. Ama sonunu getiremedik. Maçımız bitmek üzere. İbrahimovic'in gelmesi için uğraşıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu da yaparsak Mascherano'yu veriyor. Sonra bunları yaptıktan sonra çok zorlu bir maçlar bekliyor bizi. Buraya geliyor. Bölümler bölümler var. Peki ya bu bölümleri yapıyoruz. Bize ne verecek diye sorursuz dediğim gibi 107. Bölümleri şöyle yapmışlar. Giriş diyor. Böyle Milan, Ajax. Ha, bakın. Böyle sıra sıra. Bunu tamam birinci bölüm tamamlarsak bu İbrahimovic veriyor. Güzelmiş. Sonra ikinci bölümde yani dönüm noktaları. Bu ikinci bölüm bitirince değilmiş. Dördüncü bölüm şurada yazdığı gibi. Yazdığı üzere. Altıncı bölümde 3 tane Zlatan veriyor. 110'luk. Gerçekten de çok iyi Zlatan. Yani bunu alırsak bir fayda eder mi diye düşüneceğim ama benim aldığım Zlatan İbrahimovic, ay bizim forvetimiz daha güçlü ona göre. Şunları hemen alalım. 640 lig dışı.
Mağaza diyelim. Neredeydi bu şey? Hı, evet, burada. En ucuzu şu gözüküyor ama ona da paramız yetmiyor mu? Evet, yetmiyor maalesef. Pazara girelim. Eksik noktamıza bakalım ilk önce. Eksik noktamız bence sol bek ve merkez orta saha Bellingham'ın olduğu yerler. Ama biz yine de sol beki alalım. Bellingham orada iş yapar diye düşünüyorum. Burayı 105 diyelim. Şurayı da 95 diyelim. Ama yani çok pahalı ya. Eski hesabımdan Nuno Mendes almaya çalışıyordum. Olmamıştı. Şimdi kimi alsak? Nuno Tavares çok 100 milyon euroydu. Düşmüş. Mittelstadt eski futbolcum, alayım mı diye düşünüyorum. Olabilir, alma. Alabilirim. Josep Guardiola. Ama bu çok yani reytingine göre pahalı. Masuaku var. Masuaku olmaz. Devris diye bir kişi ne? Seni derken bu 18 milyon olsa 102 yapar. 15 milyon. İşi gücü olmasın. Bizden uzak dursun. Çok kötü bir kart. Biz bence şurada Alonso'yu almak istiyorum. Biz Mittelstadt'ı alalım ya. Mittelstadt. Eski oyuncu. Bunun bende 107'liği vardı. Sonradan takımdan ayrıldı gitti. Biz de o zamana kadar Zlatan İbrahimoviç'in yapmayalım. Bu sefer takımımızla birlikte tek tek oynayalım. Benim hedeflerimde bir de şu var. FIFA'da en iyi FIFA'cı YouTuber olmak istiyorum Türkiye'de. Belki çok elit YouTuber'lar olmasa da FIFA'da ben olmak istiyorum. Hedefim yani. Öyle söyleyeyim. Karşı tarafımda stoperi iyi sadece. Bir de MOOS çok yüksek. Aslında ben daha alamadığım oyuncular da var hediyelik herhalde. Onu biliyorum.
Diayo aldı. Asprilla ile Diayo çok iyi oynuyor. Aslında atardım ben orada. Biraz 4'e 1 ne gelince biraz kolay olsun diye, biraz da alay etmişçesine bir gol atalım diye pas attım, atamadım hatta. O nasıl orta ya? Neyse. Bak bu gol arkadaşlar. Of, çok güzel attı. Bu gole 10 üzerinden kaç verdiniz arkadaşlar? Siz bunu söyleyin. Ben de golü attım. Gerçekten harika bir gol. Lütfen arkadaşlar kanalıma beni desteklemek için, kanala ilk videom bu. Offside olabilir mi? Olamadı. Ayağımın dışı. Çok kötü. Çok kötü. 2-0 Valente. Valente bugün Feyenoord'da oynuyor. Bugün de arkadaşlar Fenerbahçe Feyenoord maçı var saat 10'da. Ya Galatasaraylıyım. Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum. İnşallah kazanırlar diye umuyorum. 2-0. Ay 3-0. Özür dilerim. Adam bu adam basit yani. Buralar basit ama dünya klasmanına gelince arkadaşlar zor oluyor orada işler. Burada 4 atarız, 5 atarız, 10 da atarız ama dünya klasmanı çok zor. Ha, bu arada PES'te de videom gelecek. Devam PES'te de video gelecek. Klasmanlar kazacağım. Onda da Bu arada yanlış bir hata yaptım. Güzel gol. Bu arada arkadaşlar, siz de hangi takımlıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Koşu başlatı şöyle yapıyoruz. Bu arada bilmeyenler için derken yani adam basit. Bizim forvet ve sağ kanat sol kanatımız ölümcül yani. Şimdi mesela ben kimin yerinde olsam, Beşiktaş'ın yerinde olsam bu ileri üçlüden birilerini alırım. Asprilla olsun, Valente olsun, Diğer olsun. İyi iş çıkartıyor. Oyundan dışında iyi oynuyorlar. Bir de Asprilla'nın hızı çok yüksek. Diamo da zaten gördüğünüz gibi. Şutları da iyi de. Yani forvetimiz kadar iyi değil şutları, forvetimiz çok iyi bitirici. Maç bitti. 7-0 bitti. Church. Ya orada Chelsea yazmaya mı çalışmış? Church'le ya. Evet, bunu teker teker veriyor. Biz de alıyoruz tabii ki. Yıldız biletinde daha henüz 2'ye gelmedik. Bu etkinliği de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer FIFA oynuyorsanız. Burada ödüller, galeriler diyelim. Ben daha buraları çok bakmadım. Ama güzel futbolcular var diyorlardı. Varmış gerçekten. Aktif oynayanlardan Haaland. Yani bu sene Haaland ne yaptı ki onun kartını koymuşlar. Kasada bak iyi oynadı bu sene. Delap var. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'ndan geldi.
Yani bu da City yani. Yani City bunu alıyor. Yani ne için aldı anlamadım. Ödüllere bakalım. Of, bu ödüller FIFA 23 kullananlar hatırlamıştır bence. Bundan 300 tane oluyor, teker teker dönüyor böyle. Altta da bunlardan veriliyor. Ama bunları nasıl kazanıyoruz diyeceksiniz. Ana bölümden takıyoruz herhalde. Evet. Ana bölümden Mjolnir'ı da alıyoruz. Sonra buradan o 100 tane şeylerden veriyor. Burada puanlamaya göre şeyler yapmış. Bak, Ragnarok'muş. Burada 500 görüyorsunuz arkadaşlar. Pazara girelim. Forvet sol bekimiz gelmiş mi? Henüz gelmemiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kanalımızın, BatuWin kanalımızın ilk videosunu çektim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.